Neler yapılacak araca?
Reçete elimde. Bu araba gerçekten dolu dolu bir araba olacak.
Dam dararam dararam. Batur abi altı silindir Amarok.
Evet.
Canavar. Neler yapılacak araca?
Reçete elimde.
Bayağı dolu dolu gözüküyor ama göstermeyelim, sürpriz olsun.
Yok. Kapattım bak. <laughs> Belli olmuyor. Evet, aracımız V altı bir araç. Amarok. Rengi de çok güzel fark ettiysen.
Evet, çok güzel duruyor.
Detaylarla daha da harika olacak. Bu araba gerçekten dolu dolu bir araba olacak. Zaten her şeyimiz olacak.
Her şeyimiz olacak zaten. Detaylı da videoda göstereceğiz.
Videoda göstereceğiz hepsini.
O zaman başlayalım.
Bütün yapım aşamalarını göreceğiz. Tabii ki başlayalım.
Batur abi, altı silindirli bir araca kurtarıcı aracı gibi müthiş bir vinç takılıyor değil mi?
Efendim? Evet, şu anda vincimiz montajı yapılıyor.
Kasım Usta, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi. Tablomuzun ayarını yaptık. Şimdi de vinci montajımızı yapacağız. Devamında ne olacak biz de bakacağız.
Ellerinize sağlık olsun o zaman. Ustalarımız da burada. Ramazan Ustam nasılsın?
İyiyim Serhat abi, sen nasılsın?
İyi valla. Ne yapıyoruz?
Yine yine bir Ironman'de buluştuk beraber.
Oh!
Yine yağ amortisör kit takacağız inşallah.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim.
Ustaları da burada rahatsız etmeye de bayılıyorum yalnız ha. Şu güzelliğe bak be. Şu muhteşemliğe bak be. Abi çok güzel bir V altı.
Gerçekten güzel bir V altı.
Şöyle gösterelim. Gel sen de şöyle önüne. Neler yaptık bu arabaya? Kısaca anlat da.
Çok kısa anlatmam gerekirse bu araca ilk önce ön tarafta gizli bir vinç montajı yapıldı. Zaten videolarımızda da görmüştünüz. Bütün detaylarımızı piyano bilek yaptık. Bu araçta araçta iki renk kaldı ve harika bir görünüm aldık. Yeni dodiklerimizin montajı yapıldı. Amarok'lara bu arada dodiklerimiz mevcut geldi. Çok da şık bir dodiklerimiz. Aracımıza tam uyumlu olarak.
Bir şey soracağım ya.
Evet.
Çok önemli bir şey soracağım. Arabada kupa yok değil mi?
Kupa yok.
Bu araba kupayla yükselmedi değil mi?
Hayır.
Ne var bu arabada?
Bu arabada profesyonel yükseltme kiti var. Gel yanaş. Bak.
Oo, Ironman dört çarpı dört.
Kupa yok. Takoz yok. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir yükseklik alarak.
Batur abi bir şey soracağım. Kupa yok değil mi arabada?
<laughs> Bir daha değil mi? Yok.
<laughs>
<laughs> Evet, devam edelim istersen.
Yeni tip Moonvisor var galiba.
Yeni tip mumvizörümüz var. O da çok şık. Gerçekten daha da güzel aydınlatıyor. Bunun dışında işte basamak aydınlatmalarımız, kapı kaplamalarımız gibi detaylarla da aksesuarlarla müşterimizin istediğine göre bu aracı güzelleştirdik. Müşterimize vereceğiz. Güzel günlerde kullanacak, kazasız belasız. Tabii ki sizin araçlarınızı da bu şekilde yapabiliriz. Bunun için irtibat numaramız sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuz. Zaten bu numarayı ezberlediniz. Fakat tek bir ricam var. Videolarımı seyrediyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
Evet.
Biraz da abone tuşuna basalım. Abone sayımızı arttıralım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla karşınızda olacağız.
Hoşçakalın.